Melda'nın evi sabah. Melda Hakan'ı emziriyor. Küçük Davut oyuncaklarıyla oynuyor. Kapı çalınca Melda açıyor, karşısında Zeynep duruyor. Gözleri karanlık, elinde büyük bir çanta. Melda şaşkın. Zeynep, niye geldin, ne istiyorsun daha? Zeynep içeri giriyor ve kapıyı kapatıyor. Çocukları almaya geldim. Melda geri çekiliyor. Delisin sen. Çocukları veremem, defol. Zeynep çantadan bayıltıcı sprey çıkarıp Melda'ya sıkıyor, Melda yere yığılıyor. Zeynep hızla Hakan ve küçük Davut'u kucağına alıp çıkıyor. Çocuklar ağlamaya başlıyor ama Zeynep onları arabaya bindiriyor. Köy yolu öğlen. Zeynep çocukları kimsenin bilmediği uzak bir akraba evine götürüyor. Yaşlı bir kadın karşılıyor. Zeynep kızım, bu çocuklar kim? Zeynep, benim çocuklarım, bir süre burada kalacaklar. Kimse bilmesin. Yaşlı kadın başını sallayıp çocukları içeri alıyor. Zeynep çocuklara sarılıyor. Anne burada, güvendesiniz. Küçük Davut ağlıyor. Baba nerede? Baban yakında gelecek, ama şimdi annenin yanındasın.
Davut'un evi akşam. Davut işten dönüyor. Ev boş. Melda yerde baygın halde. Davut onu uyandırıyor. Melda ağlayarak. Zeynep beni etkisiz hale getirip, çocukları kaçırdı. Davut donup kalıyor, duvarı yumrukluyor. İç sesi. Zeynep, bu sefer fazla ileri gittin. Polisi arıyor ama Zeynep'in izi yok. Davut Melda'ya sarılıyor. Bulacağım onları, söz. Melda gözyaşları içinde. Bebeklerimiz, ne cüretle. Kaçırır onları. Son sahne. Uzak köy evi. Zeynep çocukları yatırmış, pencereden dışarı bakıyor. İç sesi. Onlar benim ve Davut da bana dönecek. Aksi halde, bir daha onların yüzünü göremez. Kamera yavaşça uyuyan Hakan ve küçük Davut'a kayıyor. Ekran kararır. Ekranda tek satır. Çocuklar kayboldu ve bir anne çıldırdı.